Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 22 Ocak 2022. Kamu işçisi arkadaşlarının problemlerini, sorunlarını video yapmaya devam ediyoruz. Bu videoda 696 KHK ile taşeron işçiyken kadroya geçen kamu işçisi arkadaşlarımızın problemlerini videolaştırdık. Sizden ricamız, biz biliyorsunuz videoları kolay kolay paylaşın demeyiz ama bu videoyu kendi sosyal medya hesaplarınızdan Facebook olur, Twitter olur, Telegram olur, lütfen bu videoyu paylaşınız. Bu sorunlar giderilene kadar mücadele edeceğiz biz de sizlerle arkadaşlar. Nedir bu sorunlar? Taşerondan KHK ile kadroya geçen işlerin bitmeyen dertleri. 1. Zorunlu emeklilik. 2. Tayin hakkı. 3. Görev tanımları. 4. ÖGG kimlik kartı sonucu iş akdinin sona erdirilmesi. 5. İklimlendirme personelinin çalışma saatlerinin düzenlenmesi. 6. Kadın temizlik görevlilerinin hafta sonları asgari düzeyde çalıştırılıp ya da çok izin kullanmalarının sağlanması. 6. 10. iş kolunda arkadaşların mağduriyetlerinin giderilmesi. 7. Milli Eğitim Bakanlığı'nda, Orman Bakanlığı'nda, şeker fabrikalarında ve diğer kamu işlerinde çalışan işçi arkadaşların 2 ay, 3 ay maaş alamama problemlerinin devam etmesi. 8. Taşeron olarak çalışan, halen kadro alamayan birçok kamu kurumunda, Karayolları olur, Sağlık Bakanlığı olur, birçok kamu kurumunda taşeron işçi arkadaşların kadro alamaması. 9. Meslek kodu problemi. 10. Onu siz yazın arkadaşlar. 11'i de, 12'yi de, 13'ü de, 14'ü de yorumlara yazın problemlerinizi. Ben bu haberi sizlere sunarken. Taşeron işlerin kadroya alınmasına ilişkin 696 sayılı kanun hükmünde kararname KHK uyarınca 2018'de kadroya alınan taşeron işçiler asgari emeklilik konularında yerine getirdiklerinde resen emekliye sevk ediliyor. 1992 yıllarında sigortalı çalışmaya başlayan taşeron işçilerden kadınlar 48-49, erkekler ise 52-53 yaşlarında zorunlu olarak emekli ediliyorlar. Eski kadrolu işçiler ve açıktan atamayla göreve başlayan işçiler bu konuda herhangi bir zorunluluğa tabi tutulmadan çalışmaya devam ederken KHK ile kadroya geçilen bizlerin bu yaşlarda emekliye zorlanmasına itiraz ediyoruz. Kadroya geçtikten sonra rahat etmeyi beklerken şimdi de zorunlu emeklilik dolayısıyla mağduriyet yaşıyoruz. Taşerondan gelen işler olarak bitmeyen diğer sorunlarımız da eş durumu dahil hiçbir gerekçeyle nakil yaptıramıyor olmamız. Meslek kodlarımıza uygun görev tanımlarımızın olmamasından dolayı meslek kodumuzun dışında kalan görevlerde de çalışmaya zorlanmamızdır. Resen emekliliğin önlenmesi için gerekli yasal düzenlemenin yapılmasını, hastalık, eş durumu gibi zorunlu nedenlerle iş ve iş yeri değişikliği yapılabilmemizin önündeki engellerin kaldırılmasını, işlerin yaşlılık aylığı almaya hak kazansalar bile anayasanın eşitlik ilkesi çerçevesinde diğer kamu işleri gibi istekleri halinde çalışmaya devam edilmesini talep ediyoruz.
Diyoruz ve problemlerinizi videonun altına bekliyoruz. Çalıştığınız kamu kurumlarında arkadaşlar kocaman bir aile olduk. Tam şu an abone sayımız 56 bin oldu. 56 bin kamu işçisi arkadaşın kendi içerisinde problemleri vardır. Lütfen problemlerinizi videonun altına yazınız. Kendi kamu kurumunuzda. Biz genel olarak 8 maddede problemleri yazdık ama muhakkak bilmediklerimiz kendi kamu kurumunuzda yaşadığınız problem, bu videonundaki yorumları alıp yeni bir video yapalım. Problemlerinizi genelden detaya inelim diyorum. 100 bin abone olalım. Ankara sesimizi gümbür gümbür duyuralım diyorum. Abone olup bildirim zilini açınız. 100 bin abone olursak sesimiz gümbür gümbür çıkmaya devam eder arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.